Birer kardeşleri olan Ali ve Damla'nın yaşları ile ilgili aşağıdakiler veriliyor. Ali var, Damla var, Ali'nin kardeşi var, bir de Damla'nın kardeşi var. 4 kişi var bu problemde. Ali'nin kardeşi doğduğunda Damla 7 yaşında, Damla'nın kardeşi doğduğunda Ali 13 yaşında. Ali ile kardeşinin yaş arasındaki fark, Damla ile kardeşinin yaş arasındaki farka eşit. Damla bugün 21 yaşında. Şimdi Damla 21 yaşında. Damla 7 yaşındaymış Ali'nin kardeşi doğduğunda. O zaman aralarında 7 yaş var. Kardeşine 14 deriz. Damla'nın kardeşi doğduğunda Ali 13 yaşında ve aradaki yaş farkı eşit diyor. Şimdi şununla şunun arasındaki yaş farkına A dersek bu durumda bu 14 artı A olur. Bununla bunun arasındaki de A olacak. Bu da 21 eksi A olacaktır ki şimdi Ali 13 yaşındaysa şuna 13 eklediğimizde 14 artı A'yı buluruz. Bu A bu tarafa geçer. 34 bu tarafa eksi geçerse 20 eşittir 2A'dan A'yı 10 olarak buluruz. Yani bu 24 yaşındayken bu 21, bu 14, bu da 21 eksi 10'dan 11 yaşındadır. Bizden istenen şey Ali ve Damla'nın kardeşlerinin yaşları toplamıdır. Yani 14 artı 11'dir ki o 25 yapar. Doğru seçenek A'dır.